Sevgili takipçilerim, canlarım, herkese merhabalar. Bugün salamura yapraktan dolma yapacağız. Yaprak sarması yapacağız. Ama daha önce videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini tuşlamayı unutmuyorsunuz. Yaprak sarmamızı yapmaya başlayalım. İçimizi yapmaya başlayalım. Bir miktar yağımı tencereme alıyorum şöyle göz kararı. 2 tane rendelenmiş soğanımı tencereme atıyorum. 150 gram kadar kıymam var. Onları güzelce kavuruyorum. Hafiften kavurduğum soğanla kıymamın içine yazın hazırladığım domates kurularım vardı. Sarımsaklı, kekikli kavanozlara basmıştım onları. Onları da ilave ediyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum hepsini. Harmanlıyorum. Kışın domates alıp kullanmıyorum. Zaten tadı tuzu da olmuyor. Kışın kullanabilmek için yazdan bu şekilde hazırlıyorum. Kurutup kekikliyorum. Sarımsak koyuyorum içine. Hakiki zeytinyağıyla kavanozları basıyorum. İster yemeklerde isterse kahvaltılık olarak domatesleri bu şekilde tüketiyorum. Baharatlarımı ilave edeceğim. Şöyle pul biber, karabiber, kıyma kullandığım için kekik ve reyhan katıyorum içine. Göz kararı, damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tuz katmıyorum. Zaten yapraklarım salamuraydı. O yüzden domatesinde de tuz var. O yüzden tuz katmıyorum. 1,5 su bardağı yıkanmış bulgurum var. Hemen bulgurumu ilave ediyorum tencereme. Güzelce karıştırıyorum. 2 çay bardağı suyum var. İlave ediyorum. Evet, 2 çay bardağı suyumu ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum ve şimdi altını kısacağım. Altını kısacağım ve suyunu çekilinceye kadar demlenmeye bırakacağım.
Gördüğünüz gibi suyunu çekerken güzelce demlendi ve hemen içerisine doğradığım maydanozlarımı da ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum ve geçiyorum dolmalarımı sarmaya. Evet, dolmamızın içi hazır. Of, dumanı tutuyor buram buram. Hemen çabuk soğuması için cam kaseme aldım. Şimdi dolmalarımızı sarmaya başlayabiliriz. Yapraklarım da hazır. Geçen yaz köyümüzdeki üzüm bağlarımızdan topladığımız yapraklarımız. Ben onları salamura olarak basmıştım. Şimdi çıkarttım. Suyunu süzdüm, salamura suyunu. Bir kabın içine koydum. Ve 3-4 kere ılık su ilave edip bekleterek suyunu süzdürdüm. Sıktım ve bu şekilde yapraklarım artık sarılmak üzere hazırlar. Hadi gelin başlayalım. Şimdi bugün size çok pratik bir yöntem göstermek istiyorum. Hepimizin evinde mutlaka makarna poşeti, pirinç poşeti vardır, çıkıyordur. Onların bir tarafını hemen böyle kesiyoruz ve önümüze alıyoruz. Çok pratik bir şekilde yaprak saracağız bugün. Ben makarna poşetimin bir tarafını aldım. Onunla pratik bir şekilde dolma nasıl sarılır? Şimdi başlıyoruz. Şimdi tahtanın etrafına gördüğünüz gibi kullanacağım yapraklarımı bu şekilde dizdim. Hemen makarna poşetimi alıyorum. Bir tane yaprağımı üzerine yerleştiriyorum. İç harcımdan yaprağımın üzerine alıyorum. Güzelce hemen iki yandan şöyle kapatıyorum. Sonra makarna poşetimi ucundan katlıyorum. İşaretliyorum ve bu şekilde aşağıya çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kalem gibi dolmalarım şurada görün diye koyuyorum. Hazır. Yaprağımı yerleştirdim. İç harcımdan biraz alıyorum. Güzelce iki yandan kapatıyorum. Yaprağımı katlıyorum. Makarna poşetimi bu şekilde elimi yerleştiriyorum ve aşağıya çekiyorum. Ve kalem gibi dolmalarımız hazır. Bu şekilde devam ediyorum. Ta ki yapraklarım bitene kadar.
Tekrar gösteriyorum. İki yandan kapatıyorum. Makarna poşetimi katlıyorum. Buradan iç harcımı katladığım yerden sıkıştırıyorum ve diğer elimle aşağıya çekiyorum. Elim kaydı. Sorun değil. Gördüğünüz gibi dolmalarım hazır. Evet. Dolmalarımı sarmaya devam ediyorum. Tekrar göstereyim. Yaprağımı yerleştirdim. Makarna poşetimin üstüne. Yaprağımın üstüne de iç harcımı yerleştiriyorum. Yanları kapatıyorum. Makarna poşetimi katlıyorum. Buradan sıkıştırıyorum ve aşağıya doğru yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi kalem gibi dolmalarım hazır. Ben dolmalarımı sarmaya devam edeyim. Pişirme safhasına geldiğinde tekrar görüşelim. Evet, dolmalarımı sardım. Şimdi tencereme yerleştireceğim ama önce bu sene köyde öğrendiğim bir şey yapacağım. Tenceremin dibine böyle biraz erik ekşisi atıyorum. Yani yaban eriği. Yazın köyde kuruttum. Acayip bir lezzet veriyor dolmalara. Bunu da köyde Semiha ablamdan öğrendim. Orada komşum var. Semiha abla. Buradan onu öpüyorum. Dibine atıyorsunuz. Acayip bir lezzet katıyor. Hemen 2-3 tane de dilimlenmiş limonumu atıyorum şöyle. Hatta 2 tane yeter. Ve dolmalarımı tenceremin içine diziyorum. Hemen bir sırasını dizdim. Diğer iki limonumu da içine atıyorum ve dizmeye devam ediyorum. Evet, dolmalarımı dizmiştim. Zeytinyağımı da gezdirdim. Yine erik ekşilerinden içine atıyorum şöyle. 2-3 tane, 4 tane, ne kadar olursa. Bir yemek kaşığı salçamı sulandırdım ve içine ilave ediyorum. Tekrar üstüne çıkacak kadar suyumu da ilave edeceğim. Evet, suyumu da ilave ettim. Hemen bir tane yemek tabağımın üzerine kapatıyorum. Ve tenceremi ocağa alıyorum.
Gördüğünüz gibi tenceremi ocağıma aldım. Kaynamaya başlayınca altını kısacağım. Dolmalarım suyunu çekene kadar pişmesini bekleyeceğim. Dolmalarım pişti. Harika görünüyor. Oh, mis gibi de koktu. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Dolmalarımı servis tabağıma aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel, hiç dağılmadan piştiler. Işıl ışıl, mis gibi koktu. İster sarımsaklı yoğurt, ister sade yoğurtlu ya da böyle sade bir şekilde yiyebilirsiniz. Umarım siz de yapılışını pratik bulmuşsunuzdur. Şimdiden hepinize afiyet olsun diliyorum. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirim zilini tuşlayın ki paylaştığım videolardan haberiniz olsun diye. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.